Müslümanlar, men katale nefsehu bi şeyin uzzibe bihi yevmel kıyameti. Kim kendini bir şeyle öldürürse kıyamet günü onunla, anlıyor musun? Ona azap edilecektir. İn kâne hadideten fe hadidetuhu fi yedihi. Eğer kendini bir bıçakla, hançerle öldürmüşse kıyamet günü o hançer elindedir. Yec'u bihi batnahu. Böyle karnına sokup duracaktır, sokup duracaktır. Yevmel kıyameti fi nari cehenneme haliden muhalleden fiha ebeda. Ebediyen böyle karnına batıracaktır. Ve in kâne sümmen, eğer bir zehir içmişse diyor ki fessummuhu fi yedi yetehassahu fi nari cehenneme haliden muhalleden fiha ebeda. Diyor zehirle kendini öldürmüşse zehiri elindedir, sürekli onu yudumlayacaktır. Cehennem azabında sürekli sürekli o zehiri içecektir. Evet Müslümanlar, ve in teradda, diyor kendini bir uçurumdan attıysa fehuve mütereddin yevmel kıyameti fi nari cehenneme haliden muhalleden fiha ebeda. Kendini bir uçurumdan atmışsa cehennemde sürekli kendini uçurumdan atacaktır. Müslümanlar, Allah korusun, değil mi? İyi bir şey değil bu. Evet, bu ayette de böyle geçiyor. Yani kendi canına kıymak caiz değil, büyük günah. Bu canı biz yaratmadık ki biz öldürelim. Bu can Müslümanlar Allah Teala tarafından yaratıldı. Biz bu cana karışamayız. Kendi vücudumuz üzerinde operasyon yapamayız. Keyfimize göre yapamayız. Bazı böyle sorular soruyorlar. Estetik yaptırabilir miyiz? Yapamazsın arkadaşım. Yapamazsın. Niye? E can senin değil ki. Mal senin değil ki. Kimin? E Allah'ın. Sen mi yarattın ya? Sen nasıl kendi bedenin üzerinde böyle operasyon yaparsın kafana göre? Olmaz. Olmaz. Caiz değil. Ha, sıhhat gerektiriyorsa, bilir kişi diyorsa ki beyefendi işte şu müdahaleyi vücudunuza yapmamız lazım, sıhhatiniz bunu iktiza ediyor. O zaman durum değişir. Ama öyle keyfine git burnunu küçült, yok şuranla oyna, yok buranla oyna. Ne oluyor arkadaşlar? Olmaz. Böyle olur mu?